Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlerle beşinci ders için buluşuyoruz. İlk önce beni dinleyen, yani önceki videoma isim bırakan arkadaşlarımızı sayacağım. Artık çok fazlayız. Liva, Öykü Asel, Ömer Faruk, Halime Gül, Selma, Miraç Karan Çelik, Serhan Kurt, Ali Eymen Dinç ve Esma. Evet, sizler ve bizi yeni izleyen diğer arkadaşlarımızla beşinci dersi işleyebiliriz. Başlıyoruz. Kuranı Kerim öğreniyorum. beşinci ders. Geçen dersimizde sizlerle on beş tane harf işlemiştik. Bu harfleri güzel bir şekilde tekrarladığınızı düşünüyorum. Ama yine de tekrarlamayanlar için hemen tekrara başlayalım. Elif harfinden Dot harfine kadar tekrar edeceğiz. Ben söyleyeceğim ve birazcık sizin söylemenizi bekleyeceğim. Daha sonra diğer harfe geçeceğiz. Hadi bakalım, hemen başlayalım. E, I, Ü, B, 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 T, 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 F, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, R, Ru, Z, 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 S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, S, S, Su, D, D, Du, Evet, çok güzel. Peki şimdi hangi dört harfi işleyeceğiz? D harfi, Z harfi, Ayn ve Gayn harflerini işleyeceğiz. Tabi biliyorsunuz bizler bunları böyle okumuyorduk. Nasıl okuyacağız? Hadi gelin birlikte görelim. D harfi dilin ucu ile üst ön dişlerin etlerine yakın olan kısımlara vurmak suretiyle çıkacak. Çok kalın ve şiddetli bir harf arkadaşlar. Peki biz buna D, D, D demeyeceğiz tabii ki de. Üç tane harekemiz vardı bu harfi okuyabilmek için. Eğer hareke yukarıdaysa da sesiyle okuyacağız. Eğer hareke alttaysa doy sesiyle okuyacağız. Eğer hareke ötre formundaysa du şeklinde okuyacağız. Yani ne diyeceğiz? Da, doy, du. Bu harf çok ince bir şekilde ta, ti, tu şeklinde çıkmıyor arkadaşlar. Çok kalın ve şiddetli çıkartmanız lazım. Da, doy, du. Evet, şimdi sıra sende, söyle bakalım. Güzel. Şimdi yine bu harfe çok benzeyen ama bir farkı olan yeni bir harf işleyeceğiz. Peki bu harfin farkı ne? Kulağıma söyle. Noktası tabii ki ya. Evet, bu bir Z harfi. Bu harf hem kalın hem de peltek bir harf. Peltek deyince dişlerimizin arasından dilimizi çıkarttığımızı düşünecektik. Bakalım bu harf nasıl çıkıyor? Dilimiz dişlerimize yakın olacak ve za şeklinde keskin bir ses değil. Za. Daha peltek bir ses çıkartmamız lazım. Harekelerle hemen bakalım. Eğer harekesi yukarıdaysa la şeklinde. Eğer harekesi alttaysa yani esre ise l şeklinde. Eğer ötre ise zu diye çıkartacağız. Nasıl okuyalım? La, z, zu. Bu harfte peltek olduğunu unutmayın. Yani za, z, zu şeklinde z sesi duymayacağız. Za, z, zu. Hem kalın hem peltek. Şimdi sıra sende.
Çok güzel. Hemen bakalım. Bu harfimizin, yani noktasız olanın ismi neydi? Da, doy, du harfiydi, kalındı. Peki bunun za, zıy, zu. Şimdi üçüncü öğreneceğimiz harfe geçelim. Yeni harfimiz Ayn harfi. Bu harf Türkçe'de yok ama nereden çıkartacağımızı iyicene bilirsek bu harfi çıkartabiliriz. Boğazın ortasını birazcık sıkarak çıkartacağız. Normal A değil, A. A. Hadi bakalım biraz boğazınızın ortasını sıkın. A. Bu harfi çıkartırken ağzınızı biraz açabilir ve boğazınızın ortasına elinizle hafif dokunabilirsiniz titreşimi hissetmek için. Hadi gel harekelerle birlikte çıkartalım. A. Alttayken A. Ötreyken Ü. Devam ediyorum. A. A. Ü. A. A. Ü. Türkçe'ye göre farklı çıkıyor değil mi? Hadi şimdi dene. Ben söylüyorum yine. A. A. Ü. Şimdi sen. Güzel. Daha fazla çalışırsan bu harfi çok güzel çıkartacağını biliyorum. Hadi tekrar edelim. Bu harf hangisiydi? Do. Doy. Du. Sen söyle. Bu harf Z. Z. Zu. A. I. U. Sıra sende. Çok güzel. Yine bu harfe çok benzeyen ama üstünde noktası olan yeni bir harf göreceğiz. Bu noktalarla başımız dertte sanki. Ama bizler onları tanıyabilmek için noktalara ihtiyacımız var. Evet, Ayn harfine benzeyen ama üstünde nokta olan harfimizin ismi Gayn harfi. Yani boğazımızın ağza bitişik olduğu yerden daha yukarıdan çıkacak. Nasıl okuyacağız harekelerle? G, G, Gu. Bu harfe genel olarak G, G, Gu şeklinde Kaf harfine benzetilebiliyor. Ama daha aşağı indirmemiz lazım. Daha yumuşak çıkması lazım. G, G, Gu. Şimdi sen dene.
Eğer bu harfi çıkartmakta zorlanıyorsan sana Türkçe bir kelime vereceğim. Tabii yumuşak G'yi biz Türkçe'de belirgin bir şekilde çıkartmıyoruz ama bu sefer belirgin çıkartmanı isteyeceğim. Hangi kelime? Yağmur. Ama Türkçe'de biz bunu yağmur diyoruz tabii ki de. Ama bu gayn harfini bastırmak için yağmur demeni istiyorum. Dener misin? Yağmur. İşte burada çıkan G harfi tam olarak bu harf. Hadi bakalım, ilk önce yağmur diyoruz. Daha sonra da orayı bulduktan sonra ga, g, gu diyeceğiz. Benimle birlikte tekrar et. Yağmur, ga, g, gu, ga, g, gu. Şimdi sen dene. Çok güzel. Bunu da tekrar ederek öğrenebilirsin. Şimdi baştan alalım. Do, doy, du. Sen söyle. Noktalısı. Z, z, zu. Ayn harfi. A, I, U. Boğazı sıkıyoruz. Gayn harfi. Ga, g, gu. Çok güzel. Hangi harfleri öğrendik? Do, doy, du harfini öğrendik. Noktalısı z, z, zu harfini öğrendik. A, I, U harfini öğrendik. Ve son olarak G, G, Gu harfini öğrendik. Evet, çok güzel. Şimdi sizlerle kaç tane harf öğrenmiş olduk? on dokuz tane. Bitirmeye çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi oyun bölümüne geçmeden önce son kez baştan sona öğrendiğimiz bütün harfleri tekrar edelim mi? Ben söyleyeceğim. Benden sonra sen tekrar et. Görsellerine de bakmanı istiyorum. Sadece ses önemli değil. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, S, S. Aa, bu işe yaramaz. Hangi harfin E, hangi harfin I, hangi harfin Ü olduğunu ayrı ayrı anlaman ve görmen lazım. Bu yüzden hem sese hem de görünüşe bakman lazım. Hadi başlıyorum. E, I, Ü. Şimdi sıra sende. B, B, B. T, T, T.
S, Si, Su, C, Ci, Cu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zü, R, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Sı, Su, D, Dı, Du, Ta, Tı, Tu, Z, Zı, Zu, A, I, Ü, G, G, Gu. Evet, sizlerle çok güzel tekrar ettik. Şimdi o zaman oyun vakti. Evet, oyunu artık biliyorsunuz. sekiz tane kutucuğumuz var ve dört harfimizin eşli halini bulmaya çalışacağız. İlkini açıyorum. Hangi harfti? A, I, U muydu? Ama noktası var. G, G, Gu diye harekelerle okumuştuk. Haklısın. Hmm, Z harfiydi. İkisinin de noktası var ama aynı değil. Hızlı bulduk. Z, Z, Zu harfiydi ve buradaydı. Aferin. Hmm, Ayn harfi. Buradaki miydi? Burada da ayn gibi bir şey vardı. Aa, aa, hayır, noktalı. Yani bu gayn harfiydi. Ga, g, gu harfiydi. Bu da a, I, U harfi. İkisi farklı.
Da, D, Du harfi nerede olabilir? Hmm, olmadı ama Gayn harfini bulduk bu sefer. Evet, nasıl okuduk? Ga, G, Gu harfi. D harfi geldi. Sanki buradaydı. Evet, doğru bildik. Da, D, Du. Diğeri A, I, U. Doğru çözümü bulduk. Evet, şimdi bu harflerin başta, ortada, sonda hallerini bulalım. Bizden gizlendikleri halleri yani. Bakalım, bu harfimiz D harfiydi. Çok fazla gizlenememiş. Bu harfimiz noktalı Z harfiydi. Hmm, evet, burada bazen şaşırabiliyor öğrencilerimiz. Çünkü Gayn harfini biz daha farklı görmüştük ama bu sefer yuvarlak kısmı kapalı ama yine de Gayn harfi. Hmm, Gayn harfi bakın çok farklı ama kafa kısımları bazen değişebiliyor. Bu farklı şekillere de alışabiliriz. G harfi. Z harfi çok fazla karışmıyor bence. Değil mi? Çok benziyor. Z harfi. Ayn harfi. Evet, bu ayn ve gayn harfi okurken belki bizi zorlayabilir. Ama orta kısımda bu şekilde yazılıyor. Aynı şekilde ayn harfi. Bakın farklı değil mi? Ama iki şekli de güzel bir şekilde ezberleyebiliriz bence. Sizce bu hangisi? Bir düşünün. Gayn harfi. Evet. Evet, D harfi çok karıştığını söyleyemem. Bu harf D harfi. Z harfi. Z ve D harfi kolay bir şekilde bulunabilir bence. Ama zorlanacağınız harf Ayn ve Gayn harfi olabilir. Hemen bir kontrol edelim. Ayn harfi ağzı açık şekilde yazılıyor. Gayn da aynı şekilde. Daha sonra ortaya geldiğinde orta kısmı kapalı yazılıyor. Ve son kısımda hem göbek kısmı yazılıyor hem de kafası kapalı halde yazılıyor. Üç şekli de birazcık farklı. Ama bence bu üç farklı şekli de görerek, tekrar ederek çözebilirsiniz.
Evet, sizlerle bugün dört harf daha işledik. Sona yaklaşıyoruz artık. Bu harfleri sadece sözel olarak değil, görsel olarak da ezberlemenizi istiyorum. Evet, mesela elif harfi uzun bir harf. B harfi altta tek noktası var. Şeklinde aslında bazı ipuçlarıyla birlikte ezberlemenizi istiyorum. Daha sonraki videomda görüşeceğiz. Eğer yorum kısmına isimlerinizi yazarsanız sizlere selam gönderebilirim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun ve paylaşın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.